Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç derbide yaşananlardan sonra mini bir yönetim kurulu toplantısı yaptı. Tribünlerin kendisini istifaya davet etmesi sonrası morali çok bozulan Ali Koç acil eylem planını devreye soktu. Ali Koç 25 Haziran 2021'de Vitor Pereira gelmeden önce katıldığı canlı yayında istenmediğimi hissettiğim an giderim demişti. Beşiktaş maçında alınan 2-2'lik beraberlik sonrasında sarı lacivertli tribünlerde cevabı verdi. Ali Koç istifa diye inledi. Tribünler Ali Koç istifa diye inlerken başkan kendisinin sözünden çıkmayan birkaç yöneticiyle olağanüstü toplantı yaptı. Bazı prensip kararlar alındı. Fotospor'un haberine göre işte Ali Koç ve yönetici arkadaşlarının derbiden hemen sonra toplantıdan çıkan kritik kararları. Futbol aklı olarak ortada dolaşan Selahattin Baki dahil tüm ekip değişecek. Derbiden hemen sonra Ali Koç hepsinin istifasını istedi. Vitor Pereira'nın da en geç çarşamba günü istifası istenecek. Avukatı İstanbul'a çağrılacak. Anlaşmalı ayrılık için görüşme yapılacağı söylenecek. Sportif direktör getirilecek. Türk olmasına özen gösterilecek. Yeni teknik direktörü de sportif direktör seçecek. Pereira istifa etmezse sportif direktörün altında kalacak. Pasif görevi olacak. İstifa etmesi için bir nevi mobbing uygulanacak. Futbol takımının yenilenmesi, oyuncu seçimleri, transferler dahil tüm işlemler yeni sportif direktörün yetkisinde olacak. Bu sportif direktörlük görevi için Ali Koç'un Mesut Özil üzerinden yönetime kendisine öneren Rıdvan Dilmen olabileceği konuşuluyor.